Saadet Partisi Yalova İl Başkanı Celal Korkmaz tarafından Yalova Uygulama Oteli'nde düzenlenen kahvaltı masasında basın açıklaması gerçekleştirildi. Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Bülent Kaya'nın da katıldığı programa sivil toplum kuruluşları ve medya mensupları da katılım sağladı. Gerçekleşen programda öncelikle Saadet Partisi Yalova İl Başkanı Celal Korkmaz açılış konuşması yaparak herkesi selamladı. Saadet Partisi Genel Merkezi'nin seksen bir ilde gerçekleşmesi hedeflenen sivil toplum kuruluşları ve medya buluşması programları kapsamında pazar sabahı Yalova'da yapılan programa Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Bülent Kaya'nın katıldığının altını çizdi. Parti İl Başkanı Korkmaz konuşma için sözü Milletvekili Kaya'ya vermeden önce kendisi İstanbul Milletvekilinden ricada bulundu. Bele ki Başkan Korkmaz doksan sekiz yılından günümüze kadar devam eden Yalova Armutlu Karayolu'nun yirmi beş senedir bitmemesi ve ihale gecikmeleri hakkında yaptırımlar konusunun artık açıklığa kavuşması adına meclise taşınmasını istedi.
doksan sekiz yılında Mesut Yılmaz rahmetli tarafından ihale edilen Yalova Armutlu Karayolu. Tam yirmi beş yıldır bitmedi. Kanayan bir yara. Sebebini bilemiyoruz tabii. dört yıl yaklaşık diğer iktidarlar tarafından, yirmi bir yıldır da hemen hemen zannediyorum şimdiki iktidar tarafından yönetilen bir olay, bir süreç. E bilemiyorum nedir, neden bitmedi? Yani devletin ihaleyi geciktirene bir yaptırımı mı yok? Ya da mevcut müteahhit çok güçlü mü? Ya da bizim bilemediğimiz o bölgede bir sorun mu var? Ya da yanlış bir proje mi? Bunun tamamının açıklığa kavuşmasını arz ediyoruz ve bu sorunu da sizlerin huzurunda milletvekilimize Sayın Bülent Kaya Bey'e arz ediyorum. Mutlaka bu sorunu Yalova Armutlu Karayolu'nu meclise taşımasını, gerekirse diğer partilere yardım alarak bu sorunun çözülmesiyle ilgili gayret göstermesini kendisinden rica ediyoruz adınıza.
Daha sonra Vekil Kaya konuşmasına başlayarak iktidarı ve ülkedeki mevcut ekonomi durumla ilgili oldukça sert açıklamalarda bulundu.
Malumunuz olduğu üzere Türkiye maalesef özellikle son on yılda kötü bir ekonomi yönetimi eliyle maalesef yoksullaştırıldığı ve kamu kaynaklarının maalesef ihaleler yoluyla ya da israf ve yolsuzluklar yoluyla bir kısım yandaşa Bir ekonomik düzenin artık sürdürülemez bir noktasına doğru gelmiş bulunmakta. Siyasi iktidar da maalesef bunları örtbas etmek için ülkede milli ve yerli sloganlarını sıklıkla kullanmakta, bir kamplaşma ve kutuplaşma ortamı içerisinde milletin yüzde ellisini terörist diye itham ederek bir kutuplaşma ekseni üzerinden ekonomik sorunlarımızın ve gerçekten kamu kaynaklarımızın israf edilmesini konuşmayı bir tarafa bırakarak tamamen soyut konularla ülke gündemini meşgul etmektedir. İşte İl Başkanımızın girişte ifade ettiği gibi yaklaşık yirmi yedi yıl aşkın bir süredir hala bitirilemeyen bir ihalenin bu ülkeye maliyetinin ne olduğunu, yirmi yedi yıldır altın olarak yapılan bu yatırımın yani sonuca ermediği için e, kullanılamayan bir yola yirmi yedi yıl boyunca harcanan paranın ülke ekonomisi ve Yalova ekonomisi için nelere mal olduğunu elbette sorgulama imkanı olamıyor Yalovalıların. Çünkü iktidar kutuplaşma ve kamplaşma ortamıyla kendi siyasi iktidarını devam ettirmeyi e, tercih ediyor. Birkaç tespiti sizlerle paylaşmak gerekirse, öncelikle bu seçim gerçekten belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kamu kaynaklarının bir seçim uğruna en fazla kullanıldığı, ekonomik sorunların halının altına süpürüldüğü için seçimden sadece iki ay sonra yüzde kırk devalüasyonun olduğu, akaryakıta yüzde yüz zam geldiği, gıda enflasyonunun arttığı ve enflasyonu tek haneye düşürmeyi hedefleyen bir iktidarın yıl sonu enflasyonunu tek haneye bırakın yüzde altmış sekizlerle revize ettiği ve en son birkaç gün önce açıklamış olduğu orta vadeli planda iki bin yirmi altıya kadar hala bir enflasyon sorunuyla devam edeceğimizi, bütçe gerçekleşmelerine yani orta vadeli planda koymuş oldukları e, vergi gelirlerinin enflasyonun çok üzerinde artırıldığına dair hedefleri görünce önümüzdeki günlerde vatandaş için yeni ek vergilerin, yeni zamların, yeni harçların gündeme geleceğini, çiçeği burnunda Maliye Bakanımızın gerçekleşen enflasyon değil, hedef enflasyon üzerinden maaş artışları yapacağız söyleminin aslında maaş artışlarının enflasyonun altında kalarak çalışan kesimlerin maalesef enflasyona ezdirileceği bir süreci hep beraber yaşayacağımızın işaretlerini veriyor. Çünkü dokuz milyon vatandaşımıza aşkın emeklinin yedi bin beş yüz T L emekli maaşına mahkum edildiği ve ülkede yüzde yetmişlere varan bir enflasyon hedefine rağmen sıfır zamla geçiştirildiği bir ekonomik süreci maalesef hep beraber yaşamaya devam ediyoruz. İşte Temmuz ayında yüzde ona yakın, Ağustos ayında yüzde ona yakın olmak üzere sadece iki aylık enflasyonu yüzde yirmiyi bulmuş bir ülkede bu maaş artışlarının ne derece ihtiyaca cevap vereceğini siz değerli katılımcıların takdirine bırakıyoruz. Dolayısıyla bu siyasi iktidar aslında bu ekonomik tablonun geleceğini bildiği için ekonomiyi konuşturmadan terör üzerinden, beka üzerinden, milli meseleler üzerinden ki bu meseleler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun ortak hassasiyetleridir. Maalesef montaj videolarla ve kendilerini itiraf ettiği bu iftira ve montaj videolarla bu ekonomik sorunları görmemezlikten gelmeye çalıştılar. Bizler ise buna işaret ederek Türkiye'nin gerçek gündeminin bu olduğunu, birilerinin cambaza bak oyunuyla bir ekonomik sömürü içerisinde olduğunu ifade etmeye çalıştık. Milletin yüzde kırk sekizine bu sesimizi duyurabildik. Diğer yüzde elli ikisi ise belki de farklı hassasiyetlerle farklı tercihlerde bulundu. Elbette milletin iradesine saygı duymak durumundayız. Biz bu yüzde kırk sekizi anlamlı görerek ikna edemediğimiz, kendisi, kendimizi ifade edemediğimiz o yüzde elli ikinin hassasiyetlerinin ne olduğunu, niçin bu sürece ikna olamadığının da e, hesabını yaparak, istişarelerini yaparak yüzde kırk sekizi muhafaza edip yüzde elli ikiye kendimizi ifade etmeyle ilgili bir süreci bundan sonra da devam ettireceğiz. Umarız ve dileriz ki iktidar beş yıl boyunca aldığı bu yetkiyi milletin lehine kullanır diye temenni ediyoruz. Ancak üç aylık işaret bir iktidarın beş yıllık yol yürüyüşünü ortaya koyması açısından yeterli bir süredir diye düşündüğümüzde de Allah beş yıl boyunca bu millete yardım etsin diyoruz. Elbette bizler de iktidarın bu beş yıllık kötü işaret veren döneminle ilgili bir denetim vazifemizi, bir yol gösterme vazifemizi de yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biz hiçbir zaman bir siyasi partinin kendisine ya da bu ülkeyi yöneten insanların şahsına dönük herhangi bir itirazımız, herhangi bir husumetimiz ya da onlara hakaret edecek bir üslup içerisinde elbette olmadık ve bundan sonra da olmayız. Biz onların yanlış politikalarını eleştirdik. Bundan sonra da yanlış politikalarını eleştirmeye devam edeceğiz. Bu yedi bin beş yüz T L ile bu halkı yoksulluğa mahkum edemezsiniz diyor. Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu bu ücret politikasıyla bu ülke yol yürüyemez diyor. Sanki bütün bu emeklere sıfır artışı da biz Millet İttifakı olarak bizler yapmışız gibi pişkin bir şekilde mecliste bizim dile getirdiğimiz, verdiğimiz değişiklik önergesiyle sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zamın bütün emeklilere de uygulanması teklifimiz yine bu itiraz eden partiler tarafından maalesef mecliste reddediliyor. Dolayısıyla onun için söylüyorum, medya önünde, miting meydanlarında aslan gibi kükreyenler Emeklilere seyyanen zam teklifimizle ilgili meclis koridorlarında ve genel kurulda maalesef süt dökmüş kedi gibi saraydan gelen talimata uymak mecburiyetinde kalıyorlar. Biz bunları söyleyince de ya siz iktidarı fazla eleştiriyorsunuz diyorlar. Biz sizler adına eleştiriyoruz. Yani dokuz milyon emeklimiz adına eleştiriyoruz. Binlerce, milyonlarca köylümüz adına eleştiriyoruz. Esnafımız adına eleştiriyoruz. Eğer ülkede bizim bu söylediğimiz hususlarla ilgili bir hakikate aykırı beyan varsa şu anda olduğu gibi bundan sonra da bizlere siz bu konulardaki rakamlarınız doğru değil, iktidar bunları yapmıyor diye elbette bizi düzeltebilirsiniz ama yani güneş balçıkla sıvanmaz. Sizler de bu gerçeklerin elbette farkındasınız. Dolayısıyla ne bu ülkenin milli ve yerliliğinden ne bu ülkenin terörle mücadelesinden vazgeçeriz. Ama aynı zamanda terörle mücadele adı altında, milli ve yerli olma adı altında bu ülke insanının yoksulluğa ve açlığa mahkum edilerek aslında bir milli güvenlik problemi oluşturulmasına da asla ve asla müsaade etmeyeceğimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Bu iktidar her nedense son bir iki yıldır aile mefhumu diye bir kavramı keşfetti ve aileyi korumayı bir caka şeklinde satmaya başlıyor. Ama biz biliyoruz ki aileyi korumanın yolu aileye insanca yaşam şartlarını oluşturmaktan geçer. Eğer bir aile sofrasına ekmek koyamıyorsa, bir aile kira sorunu yaşıyorsa, bir aile işsizlik sorunu yaşıyorsa ve bir ailede üniversite mezunu olan işsizler ordusu oluşmuşsa ve bir aile uyuşturucuyla mücadele pençesindeki evlatlarını korumaya çalışıyorsa ve yine bir aile AK Parti döneminde envai çeşidi icat edilen iddia, spor toto, at yarışlarıyla kumara mahkum ediliyorsa elbette bu iktidarın sadece aileyi belli bir kavrama indirgeyen biz aileyi koruyoruz gibi iddialarına elbette itibar etmemizi beklemeyin. Çünkü aileyi korumanın yolu bir aileye insanca yaşamın şartlarını oluşturmaktan geçtiğini hep beraber biliyoruz.